Merhaba arkadaşlar. Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her Tendrüm sevilen Emaniyet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni karelerimiz geldi değerli izleyicilerim. Umarım topladığımız karelerin hepsini beğenip Kanalımı izlemeye devam ederseniz, sizlerde dizili sevilen oyuncularımızla ilgili Ali Diveslan'ın sonunun nasıl biteceğini merak ediyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek olduğunuz için hepinizi teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Her zaman bizimle kalın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyoruz.